Evet arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün onigiri deniyoruz.
Neyle onigiri deniyoruz?
Ne?
California deniyoruz. Önce oradan açıyoruz. Şöyle.
Ha, dur, dur.
şöyle Şuraya göstererek yapalım anneciğim. Heh, şuradan.
Bırak da açayım. Evet.
Öyle, evet. Oradan çekiyoruz. Ama buraya göstererek çek istersen. Şimdi bu taraftan tutuyoruz. Evet, tut buradan. Diğer yerden çekeceksin bir de. Buradan tutuyoruz. Sonra bir de buradan çekiyoruz. Ve
Sen çeksene.
Ve yosunumuza zarar vermeden çıkarmış oluyoruz. Şimdi tadım zamanı. Nasılmış? Bir de ben bakayım.
Mük.
Harika. Bir sonraki videoda
Görüşürüz. Like atmayı unutmayın.